Özellikle tabii Jackson Hole toplantısı sonrası on sekiz Eylül'de Fed'den faiz indirimi bekleniyor. Kaç baz puan olacağı ya da tekrar Kasım ya da Aralık'ta bir indirim görülecek mi? Burası biraz daha belirsiz ama bir indirim gelecek. Ve tabii seçimler de söz konusu orada. Bir yandan Kamala Harris gelirse başka bir ekonomi politikası senaryosu ya da e, Trump gelirse bambaşka konular konuşabiliriz tabii ki. Nasıl değerlendirirsiniz? Fed'den nasıl adımlar beklersiniz?
Şimdi bugün e, enflasyon var. E, enflasyon belirleyici konulardan biri tabii ki. Orada işte sıfır nokta iki bekleniyor. E, hatta bu demek oluyor ki gelecek geçen sene sıfır nokta beşli güçlü baz etkisiyle iki nokta dokuzdan iki buçuk veya iki nokta altıya gerilemesi olacak. Yani enflasyon dolayısıyla önemli. Çekirdek enflasyon her ne kadar üç nokta ikide bekleniyor olsa da ama e, daha önceki yayınlarda söylemiştim ki geçen e, iki hafta önce Powell da <laughs> benzer bir mesajı verdi Jackson Hole'da. Bundan sonra dedi ki işsizlik oranlarına daha fazla odaklanacağız. İşsizlik oranındaki gelişmelere, istihdam tarafındaki gelişmelere. Dolayısıyla istihdam piyasası aslında daha önemli. O da geçtiğimiz e, Cuma günü, günü işte e, Ağustos ayı e, tarım dışı istihdam açıklandı. Beklentinin hafif altında geldi ama geçmiş iki ayın verisi aşağı yönlü revize edilmişti. E, hatta ondan önceki hafta işte Amerika Çalışma Ofisi geçmiş ayların e, son bir senenin istihdam verilerini de aşağı revize etti. sekiz yüz bin, sekiz yüz on sekiz bin kadar. E, yani böyle baktığımızda istihdam, zayıflayan bir istihdam piyasası var. Ama halen yüzde ikilere yakın bir e, büyüme temposuna işaret ediyor e, mevcut işte ekonomik veriler. E, hani resesyon emareleri o kadar güçlü değil ama hani bu işsizlikteki artış e, resesyon şeyini alevlendiriyor e, ve enflasyon da geri geliyor. Şimdi böyle bir manzara içinde ve Amerikan seçimleri dediniz, orada ona ilişkin belirsizlik var. E, böyle bir manzara içinde Fed nasıl adım atacaktır? E, bence hani şu şeyde elli baz puan bir adım atması e, biraz piyasadaki bu resesyon endişelerini daha fazla alevlendirmek olacaktır. Bir de işin sadece Amerikan ekonomisi tarafı yok. Bir de Japonya carry trade e, tarafı var. Çünkü orada bir e, carry son Japonya merkez faiz artışından sonra işte carry trade pozisyonlarının e, çözülmesi ciddi bir dalgalanma yaratmıştı biliyorsunuz. Şimdi e, yani Bank of Japan'dan yeni faiz artışları geleceğini biliyoruz. Yani bu mesajlara da yani enflasyon ve büyüme beklediğimiz ölçüde gelirse faiz artışlarına devam edeceğiz mesajları da e, geliyor. Yani Bank of Japan faiz artışlarına devam edecek. Belki sene sonuna kalabilir ama e, önümüzdeki iki üç ay içinde yani bir şey e, sıkılaşma döngüsü devam ediyor olacak. Şimdi bu, bu şey içinde e, Fed'in ben e, hem piyasaları işte dediğim gibi resesyon endişelerini alev, e, tetiklememek, alevlendirmemek, daha da arttırmamak adına hem de bu işin carry trade ve işte spread e, yani Bank of e, Japon faizleriyle Amerikan faizleri arasındaki spread'i düşünerek elli baz puanlık bir adım atacağını çok e, beklemiyorum bu, bu şeyde. Bu eğer öyle bir adım gelirse hani e, aksi, piyasaları yatıştırmaktan öte Ağustos ayındakine benzer bir dalgalanmaya yol açabilir. E, özetle ben hani e, beklentim yirmi beş baz puanlık bir adımla gitmesi. Yani her ne kadar şey tartışmaları tam piyasa ortada yani Fed geç kaldı. elli baz puanlık bir adım atmazsa resesyona gidecek yönünde güçlü beklentiler de var. Ama hani hakikaten geç kalındıysa da bunu <laughs> maalesef e, hep geriye dönük olarak birkaç ay sonra anlayacağız. Geç mi kaldı, geç mi kalmadı. Ama geç kalındıysa bile şu anda elli baz puan atması dediğim gibi bence o paniği daha da şiddetlendirme ve kendi kendini besleyen bir kehanete dönüştürme e, riski taşıyor. Dolayısıyla e, benim beklentim Fed'in yirmi beş baz puanla devam etmesi.
Ee, Avrupa tarafını da sormak isterim. Orada da Lagarde'dan bir faiz indirimi bekleniyor. Özellikle ilk faiz indirimini başlatan e, Avrupa oldu aslında. Sonrasında tekrar bazı Merkez Bankası başkanları yaz aylarında bir indirim görebiliriz dedi. Ve e, tabii bu haftanın en önemli gündem maddelerinden biri Avrupa tarafı, neler söylemek istersiniz?
Şimdi E C B tarafı uzun süredir Fed gibi değil, daha orada ne olacağı belli olan bir e, tablo var. Orada da uzun süredir işte hani Haziran, Eylül ve Aralık olmak üzere üç kez faiz indirim beklentisi dile getiriliyordu ki Haziran'da ilk faiz artışını gerçekleştirdi. Sonrasında da aslında gelişmeler en azından enflasyon tarafında e, beklendiği şekilde gerçekleşiyor. iki nokta ikiye kadar düştü Avrupa e, Eurozone enflasyonu. E, ama büyüme tarafı düşünülenden, beklenenden de kötü gidiyor. E, özellikle Almanya'da sanayi üretimi tarafında e, kötü gidiyor ve tüketim harcamalarında da aslında beklenenden kötü giden e, bir tablo var ki biliyorsunuz e, olimpiyatlar e, Fransa'da, Avrupa Futbol Şampiyonası Almanya'da oldu. Onların yarattığı olumlu e, etkilere rağmen tüketim harcamanın yavaşladığını görüyoruz. E, beklentilerden daha yavaş, e, hatta gerilediğini görüyoruz. E, Dolayısıyla bu görüntü altında şimdi bugün evet yirmi beş baz puan yapacaktır ama daha önce çok konuşulmayan Ekim ayında da acaba faiz indirimi gelebilir mi? Yani daha fazla Ekim ayında da faiz indirebileceği yirmi beş baz puan daha konuşuluyor artık. Dolayısıyla piyasa biraz aslında Lagarde'dan o yönde bugün sinyaller almaya çalışacaktır ama e, yani orada muhtemelen data dependent, yani dataya bağımlı olmaya devam edeceğiz gibi e, mesajlar çok e, net sinyaller, e, net bir mesaj e, içermeyen ama e, dataya bağımlı olarak hareket edeceklerini söyleyen e, bir açıklama yapacaktır Lagarde muhtemelen.
Son olarak da e, son günlerin en çok aslında gündemde olan konusu petrol fiyatları. Önemli geri çekilmeler var. E, tabii küresel enflasyonla mücadele eden ülkeler açısından olumlu ama bir yandan da dünya ekonomisinde resesyon, resesyon söylemleri ön plana çıkıyor. Tabii bir taraftan arz tarafı önemli, yine talep tarafını konuşuyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz özellikle yansımalarını petrol fiyatındaki düşüşlerin?
Brent'in yetmişin altına gelmesi zaten resesyon endişelerinin e, ne kadar e, güçlü olduğunu da e, gösteriyor ki sadece Amerika kaynaklı değil, aslında Çin, daha çok Çin kaynaklı. Geçmiş yayınlarda hep Çin'e ilişkin ben negatif, olumsuz görüşlerimi dile getiriyordum. Çin bir türlü o işte yüzde beş gibi bir e, bu sene için o da, o da bir seferlik olarak büyüme beklentisi vardı. O, o yüzde beş olmayacak gibi duruyor. Tüketim tarafında e, istediği e, canlanmayı e, gösteremiyor ki Çin yönetimi de işte yatırıma dayalı büyüme modelinden hani iç tüketime dayalı büyüme modeline geçmekte de direnç gösteriyor. Hani geçici palyatif önlemlerle, mali ve parasal teşviklerle durumu idare etmeye çalışıyor. E, bu görüntü altında hani Çin ekonomisi zayıf seyretmeye devam ediyor. E, Amerikan ekonomisi için resesyon, resesyon sinyalleri var. E, dolayısıyla petrol fiyatları hani jeopolitik riskler e, ön plana çıkmadığı sürece bu yetmiş dolar e, seviyelerinde e, seyretmeye devam edebilir. Yani ben bundan altı ay önce, altı ay önceki yayınlarımızda sizle sorduğunuzda petrol fiyatlarına ilişkin söylediğim e, ortalama seksen olur ama yetmiş doksan gibi bir bantta, hani yetmişin bir iki dolar altı, doksanın bir iki dolar üstüne de sarkabilir ama böyle bir bantta gidebilir. Bunda da jeopolitik riskler ön plana çıktığında doksanlara gider. Ama sene sonuna doğru bu resesyon, küresel ekonomi ilişkin e, sorunlar e, olmaya başladığında, hani benim beklentim o yöndeydi, yetmişleri doğru düştüğünü görebiliriz demiştik. Şu anda gözüken bu resesyon tarafı e, biraz daha ağır basıyor resesyon e, yani fiyatları belirleme açısından. E, dolayısıyla halen tabii jeopolitik riskler kaynaklı e, yukarı yönlü riskler baki olacaktır. E, ama bu küresel ekonomik görünüm e, çok böyle seksenlerin üzerine atacakmış gibi e, örneğin e, kısa vade için e, petrol fiyatlarını e, durmuyor.